Bas Ayşen.
Dur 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 dur. Bir daha çamuru yemem ha. Yeter ha.
Oh. Bas Ayşen.
Yasemin bu olmuyor galiba.
Olmuyor.
Neden acaba? Acaba neden?
Bu sefer olacak. Bekleyin.
Maşallah belin kopacak lan. Ne yapacaksın onu?
Allah Allah, küçük taşları fırlatıyor, ne yapalım? Senin araban da senin gibi kalın kafalı, kaya lazım ona.
Ya o olmaz.
Olur.
Kızım bak bu olmaz.
Hadi Ayşen, bas Ayşen.
Basma Ayşen.
Bas.
Basma Ayşen.
Ama kafamı karıştırıyorsunuz, ne yapayım söyleyin.
Bana bak kızım, buraya kadar kadın dayanışmasıyla geldik. Bundan sonra erkek egemen kültüre yenilirsek olmaz. Sen de ağzını açma. Bu araba buradan çıktığında senin yüz ifadeni görmek istiyorum. Yapıştır Ayşen.
Yapıştır Ayşen.
Ay!
Mükemmel bir atlayış. Ben hep söylüyorum. Sizi var ya teker teker tebrik ediyorum.
O ses neydi, ne oldu be?
Kafa kafaya verdiniz, erkek egemen kültürü patlattınız, helal olsun. Vallahi helal olsun.
Ay niye öyle oldu ki o?
Ama lastik patlayan bir şey Yasemin. Kek kabarır, lastik patlar. Bu iş böyle.
Ay ne durumdasın Yasemin, oldu mu?
Of.
Hadi hadi akşam oluyor hadi.
Orada arkadaşını yontacağına gel yardım et. Centilmenlik biraz ya.
Bu işin böyle olacağı belliydi kızım. Kabul edin artık. Bazı işleri bayanlar yapamaz.
Öyle mi?
Değil mi?
Abi sen daha fazla konuşma bence.
Ha.
Bırak Ayşen konuşsun. Konuşsun. Biz şuna kadınların neyi yapıp neyi yapamayacağını bir gösterelim.
Hadi inşallah.
Çekil kız. Çekil.
Basacağım mı, ne yapacağım be?
Çekil.
Ha.
Niyah mı? Bunlar nasıl sesler ya? Niyah diyor, niyah.
Ayşen.
Ha.
Dur. Şunları da koyalım da öyle indirirsin. Çekil.
Onlar ince gelmesin.
Sen karışmasana. Odun.
Şunu yapayım ben de, bunun 19 hangisiydi?
Yalnız o bijonları çapraz sıkacak. Sen bijon sıkmasını nereden biliyorsun kız?
Hilmi amca takarken gördüm abi.
Hilmi amcayı mı dikizliyorsun sen?
Ayşen.
Ha.
Hadi kalk sen direksiyona geç. Ben de şunu indireyim, çıkaralım şu arabayı. Hadi.
Tamam indir şunu da.
Ya kızım kapatmasana şunu, arkaya koyacaktım. Neyse tamam.
Söyleseydin.
Tamam tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Gel şöyle, çamur gelecek yine gel.
İşte bu be! Bu be! Yürü be kızım! Yürü be! Ah! Oldu. Bakayım. Aha da gördüm. <laughs> Söylemek istediğiniz bir şey var mı Demir Beyciğim?
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum. Bravo.
Bundan sonra artık öyle boyundan büyük laflar etmezsin. Yediririz. Aha Kriko! Ayşen, bagaj. Ayşen ıslak mı?
Hemen veriyorum.
Önce şu direksiyonu sileydik ya. Neyse tamam yokmuş.
Biraz çamurladım.
Farkındayım.
Al Yasemin. Ha şuradaydı.
Ver onu olsun.
Dur be, elimi silip bakıyorum, Allah Allah.
Şu ellerimizi.
Aman.
Ha.
Zorlanıyorsan bırak bize, biz yaparız ya.
Yok bende.
Ay yine ne oluyor ya? Ne oldu?
Ne bileyim istop etti işte.
Benzin mi bitti acaba?
Yo.
Hayırdır inşallah. Ay. Akü mü bitti?
Kızım giden arabanın aküsü mütler Allah'ını sevdiğim.
E ne yapacağız şimdi?
Vurduracağız.
Nasıl ya? Yuh! Niye vurduruyoruz oğlum arabayı? Hayır oldu olacak bir de tekerlerine sıkalım icabında haddini bildirelim ya.
Yani abi vallahi sen de sıkışınca böyle hemen kaba kuvvete başvuruyorsun ama olacak iş mi ya?
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver ya. Cahil cüheylayla güneşin altında dal mı kaldım? Kızım bak vurdurmak demek. Arabayı böyle debriyajdan ayağını çekerken hafif gazı vereceksin buna böyle bır bır edecek. O sırada itiyor olacaksın. Gazı alacak. Çalışacak ya. Hadi geçin arkaya.
Ha, şimdi anladım yani. O anlamda dedi.
Hadi bakayım.
El frenini indir.
Çoktan inik çoktan, sen dayan dayan. Aferin. Hadi kızım ekmek mi yemiyorsunuz be?
Ay.
Hamur işi önemli. Hadi.
Hadi Yasemin. Oo.
Hadi kızım ekmek mi vermiyoruz size nedir ki ya? Yediğinizin hakkını verin biraz. Hadi bu hızla nasıl vurduracağız?
Aa, yeter be. Öf. Bu ne? Öldüm vallahi ya.
Benim de bileklerim gitti. Şu hale bak. Abi bu nedir ya?
Tamam kızım zaten böyle olmaz ki bu. Ne kadar kalmış şeyi? Bu ne diyor navigasyon?
Ne bileyim bakayım. E çekmiyor ki bu. Ayşen.
Kız ne yapıyorsun?
Lan kaputa sen! Yapma yapma çıkma! Sen ortasına basıyorsun köşeye köşeye. Geri al hani.
Dur be dur.
Köşeye!
Dur Allah'ın cezası. Ha? Ya yolun sonuna kadar vermiyor ki harita. Ama sonra böyle bir çatal var. Bir yerden gireceğiz sonrası yayan işte.
Ya yayanı seni.
Ay! Ay!
Yamulttun.
Yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz. Ne yapacağız? Hadi. Ah Ateş ah. Eğer gerçekten oradaysan bunun hesabını sana çok fena soracağım ha. Yasemin, yani kusura bakma ama senin bu kocan yüzünden çekmediğimiz çile kalmadı. Bunca şeyle uğraştık. Gerçekten boşa giderse çok sinirleneceğim. Çok.
Vallahi billahi ya.
Bunların ikisi de babaannelerini çekmiş ya.
Bir şey mi sen?
Yok bir şey yok. Yürüyün.
Ya gerçek aşksan?